Merhaba dostlar, hepinize saygılar, selamlar. Para Bilgi kanalı olarak haberlerimize devam ediyoruz. Ekonomiden, borsadan, paranın legal olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya çalışıyoruz. Evet, bu haberi de iki haftada bir güncelliyorum arkadaşlar. Bedelsiz sermaye arttırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuran şirketler şu anki iki bin yirmi üç bugüne kadarki tarihteki şirketler şunlar arkadaşlar. Borsa İstanbul'da işlem gören birçok şirket Sermaye Piyasası Kurulu S P K'ya bedelsiz sermaye arttırımı için başvuruda bulundu. Özellikle Tüpraş, Otokar, Çemtaş, Girişim, Cemtaş, Girişim Elektrik ve Ahlatçı Doğalgaz Dağıtımı yüksek bir oranla bedelsiz başvurusu yapması yatırımcıların ilgisini çekti. Biz de sizler için iki bin yirmi üç yılı itibariyle bedelsiz sermaye arttırımı başvurusu yapan ve Sermaye Piyasası Kurulu'ndan onay bekleyen şirketleri tek bir listede topladık. Fakat öncesinde bedelsiz sermaye arttırımı nedir? Biraz bundan bahsedelim. Bedelsiz sermaye arttırımı şirketin kendi iç kaynaklarını kullanarak yapmış oldukları ve ortaklarından herhangi bir bedel istemeden hisse senedi dağıttıkları bir sermaye arttırımıdır. Şirketlerin sermaye arttırımına gittiklerinde bedelsiz sermaye yolunu seçmelerinin başlıca sebepleri şunlardır. Diyorsunuz ya, niye hayrına mı yapıyor bunlar? Bazen bu yorumları görüyorum. Niye yapıyorlar? Yani boşuna mı yapıyorlar? Mutlaka bir şey kazanıyor da yapıyorlar. Tabii ki şirketler de şu sebeplerden dolayı yapıyor arkadaşlar. Bir, hisse senedinin likiditesini yükseltmek, hisse senedinin değerini yükseltmek, vergi avantajlarından yararlanmak ve enflasyondan korunmak. Evet. Bedel sermaye arttırımına nasıl katılabilirim? Sermaye arttırımı için S P K'ya başvuran şirketler onaylanma sürecinden sonra bölünme tarihlerini belirler. Bu aşamada bölünmeden önce elinde hisse senedi bulunan herkes bedel sermaye arttırımına katılmaya hak kazanır. Evet arkadaşlar, otomatik olarak çoğunda zaten biliyorsunuz hesaplara bedelsiz miktarları geçiyor. Ne zaman onaylıyor S P K? Bu hiçbir zaman için belirli bir zaman değil. Bazen bir ay, bazen üç ay, tamamen S P K'nın önündeki dosyalara ve inisiyatifine bağlı arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi iki bin yirmi üç yılında bedel sermaye arttırımı için onay bekleyen şirketlere. Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji yüzde bin yüz elli dokuz, Tüpraş yüzde altı yüz, Otokar yüzde dört yüz, İmaş Makine yüzde beş yüz yirmi beş, Cemtaş yüzde üç yüz doksan beş, İş Yatırım Menkul Değerler yüzde üç yüz yirmi iki, Girişim Elektrik yüzde üç yüz, Ege Seramik yüzde iki yüz yetmiş dokuz, Doğu Aras Enerji Yatırımları yüzde iki yüz yetmiş üç, Ensari Geri Deri Gıda Sanayi yüzde iki yüz yirmi, Kron Telekomünikasyon Hizmetleri yüzde iki yüz, Lüks Kadife yüzde yüz seksen, Sekuro Plastik Ambalaj yüzde yüz elli iki, Cante Termik yüzde yüz elli, Elite Natural Gıda yüzde yüz kırk, Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz otuz bir, Trend Gayrimenkul Yatırım yüzde yüz otuz, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz yirmi beş, Türk Traktör yüzde seksen yedi buçuk, Söktaş Tekstil Sanayi yüzde elli bir. Evet arkadaşlar, bunlar iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, bugünden itibaren S P K bülteninin her perşembe yayınlandığında karşımıza çıkabilecek olan bedel sermaye arttırımı için S P K'ya başvurmuş şirketler. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.